Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim diyoruz ve tüm hızımızla siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Şu an Erzincan merkezde özellikle inşaat ve yapı sektörü deyince akla gelen isimlerden birinin ziyaretçisi olduk efendim. Kim mi? Atilla Sönmez. Öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz diyoruz Atilla Bey. Bizlere de zaman ayırdığınız için ve misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sektörde yapı ve inşaat sektörü deyince daha doğrusu Erzincan'da akla gelen isimlerden birisi olduğunuz için sizleri ziyaret ettik. Önce biraz sizleri tanıyalım, daha sonra da biraz firma profilinizi inceleyelim.
Biz Erzincan firmasıyız. on yedi senedir Erzincan'da tüm bölgeye hizmet veriyoruz. Hem çevre iller.
Erzincan ve çevre iller.
Ee, Erzincan'da doğal taş üretimi yapıyoruz. Aynı zamanda toptan inşaat malzemesi satışımız var.
Öncelikle taş işine ne zaman girdiniz? Bu taşlar doğal taşlar mı? Nerelere nasıl uygulanıyor? Bu detayları tabii sizlerden alalım.
Ar-Ge çalışması dahil, e, toplam yedi senedir bu taşların üretimi için uğraşıyoruz. Erzincan'da doğal perlitten, perliti genleştirerek, patlatarak, e, enjeksiyon pres baskıyla ürettiğimiz taşlardır bunlar. Dış cephe ve iç cephelerde ısı ve ses yalıtımında kullanılıyor. Hem dekoratiftir, istenilen renklerde boyanabiliyor, şey yapılabiliyor. E, sektörde genelde bu şekilde tercih ediyorlar.
Yani sağlamlık açısından e, ömür boyu garanti veriyorsunuz aslında.
Tabii tabii tabii.
Ve aynı zamanda üzerine boya vesaire de e, uygulanabiliyor.
Zaten ham geliyor bu taşlar. Beyaz perlitin renginde gelir. İstenilen renge boyanır.
Kaç çeşit alternatifimiz, kaç çeşit desenimiz var? Var mı bunlarla ilgili bilgimiz?
Dış cephelerde İngiliz mimarisi, Selçuklu mimarisi, Osmanlı mimarisi, Roma mimarisi taşlarımız var. İçinden kendinize uygun modelleri seçiyorsunuz. Ona göre binanızı, e, mimari şekilde döşeyebiliyorsunuz.
Konsept olarak gerçekten her konsepti aslında siz kendiniz yaratıyorsunuz diyebiliriz. Peki Türkiye'nin nerelerine kadar e, veriyorsunuz? Yurt dışına açılmayı düşünüyor musunuz ileriye dönük büyüme yolunda?
Evet, yurt dışına da gönderiyoruz şu anda. İsviçre dahil, e, yakın Gürcistan, Nahçıvan o bölgelere de gönderiyoruz. Türkiye'nin de her, hemen hemen her yerine taşlarımız mevcut.
Yani Türkiye'nin her yerinden sizlere ulaşabilirler. Her yerde bayilikleriniz var, doğru mudur?
Evet, hemen hemen her yerde var.
Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerimize, güzel Erzincan'ımıza ve şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden tüm müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Erzincan'da bizim taşlarımızı kullanan herkese, e, Erzincanlılara çok teşekkür ediyorum. Star T V ailesine de buraya kadar geldiğinden dolayı kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Türkiye Anlat Bakalım şu an sizlere Erzincan merkezde gerçekten inşaat sektörü deyince, taş deyince, perlit deyince akla gelen isimlerden bir tanesinden seslenmekte efendim. Yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.